Denizli, Ege bölgesinin doğusunda, İç Anadolu'ya geçiş güzergahında yer alan, tarih boyunca çeşitli medeniyetlerin kavşağı olmuş önemli bir Anadolu kentidir. Coğrafi olarak Ege, Akdeniz ve İç Anadolu bölgelerinin kesişme noktasında bulunur. Bu özelliği, şehrin hem iklim yapısına hem de kültürel çeşitliliğine doğrudan yansımıştır. Denizli, yaklaşık 1 milyonluk nüfusu, 12 bini aşkın kilometrekarelik yüzölçümü ve gelişmiş ulaşım ağı ile Türkiye'nin dikkat çeken şehirlerinden biridir. Uşak, Aydın, Muğla, Burdur ve Afyonkarahisar gibi illerle komşudur. Hem sanayi açısından güçlü yapısı, hem de turizm açısından barındırdığı tarihi ve doğal değerlerle öne çıkar. Denizli'nin tarihi, arkeolojik kazılardan elde edilen bulgulara göre milattan 3000'li yıllara, yani erken Tunç çağına kadar uzanır. Özellikle Çivril ilçesindeki Beyce Sultan Höyüğü, Anadolu'nun en eski yerleşim merkezlerinden biri olarak bilinir. Bu höyükte yapılan kazılarda 40'tan fazla kültür katmanı tespit edilmiştir. Hititler, Frigler, Lidyalılar ve Persler gibi Anadolu uygarlıkları bu bölgede varlık göstermiştir. Ardından Helenistik çağda Seleukoslar döneminde şehirleşme hız kazanmış, Roma İmparatorluğu döneminde ise Denizli çevresi önemli bir merkez haline gelmiştir. Özellikle Hierapolis ve Laodikeia gibi antik kentler, Roma ve Bizans dönemlerinin izlerini taşır. Bizans döneminde dini merkezlerden biri olan bölge, Selçuklu fethiyle birlikte Türk hakimiyetine girmiştir. 13. yüzyılda Gazi Mehmet Bey öncülüğünde bugünkü yerleşim yerinin temelleri atılmış, Osmanlı döneminde ise sancak merkezi olarak gelişimini sürdürmüştür. Cumhuriyet'in ilanı sonrası il statüsü kazanmıştır. Denizli, arkeolojik mirasıyla öne çıkan şehirlerden biridir. Pamukkale travertenlerinin hemen yanında bulunan Hierapolis antik kenti, antik çağlarda termal tedavi merkezi olarak kurulmuş ve binlerce yıl boyunca bu işlevini korumuştur. Milattan önce 2. yüzyılda Bergama Krallığı tarafından kurulan kent, Roma döneminde en parlak dönemini yaşamıştır. Hierapolis'te büyük bir tiyatro, geniş bir nekropol alanı, agora, Apollon Tapınağı, hamam yapıları ve havarilerden Aziz Filippus'un şehit edildiği kabul edilen Martirion binası yer alır. Hristiyanlık açısından da önemli olan bu kent, UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınmıştır. Hierapolis'e yalnızca birkaç kilometre uzaklıkta yer alan Laodikeia antik kenti, Seleukoslar tarafından M.Ö. 3. yüzyılda kurulmuştur.
Ticaret, bankacılık ve tekstilde gelişmiş olan bu şehir, Roma döneminde refah düzeyi çok yüksek bir yerleşim haline gelmiştir. Sütunlu caddeleri, stadyumu, tapınak kalıntıları, tiyatroları ve su kemerleriyle Anadolu'daki en geniş antik kentlerden biridir. Aynı zamanda İncil'de adı geçen 7 kiliseden birinin burada bulunması, kentin erken Hristiyanlık açısından da önemli bir merkez olduğuna işaret eder. Kentte yapılan kazılar hala sürmekte ve her yıl yeni yapılar ortaya çıkarılmaktadır. Bir diğer antik kent olan Tripolis, Buldan ilçesine bağlı Yenicekent sınırlarında yer alır. Lidya-Frigia sınırında bulunan Tripolis, Menderes Nehri Vadisi'nde stratejik bir ticaret noktasıydı. Roma dönemine ait tiyatro, agora, hamam ve nekropol yapıları bu kentte de görülebilir. Yine Honaz ilçesinde bulunan Kolos antik kenti, İncil'de Aziz Pavlus'un mektuplarında geçen bir yerleşim olarak Hristiyanlık tarihinde önemlidir. Ancak Kolos halen arkeolojik olarak tam anlamıyla kazılmamış bir alandır. Bu nedenle gelecek dönemlerde daha fazla ilgi görmesi beklenmektedir. Bu zengin arkeolojik dokunun yanında Denizli, doğa harikası alanlarıyla da tanınır. Şehirle özdeşleşmiş Pamukkale travertenleri, sıcak kalsiyum karbonatlı suyun yamaçlara akarak oluşturduğu beyaz teraslardan meydana gelir. Binlerce yıl süren doğal bir süreç sonucu oluşmuş bu yapılar, görsel olarak kar manzarasını andırır. Hem estetik hem de tedavi edici özelliği bulunan bu travertenler, yıl boyunca yerli ve yabancı turistler tarafından ziyaret edilir. Sıcak suyun ılık havuzlarında yüzmek, hem sağlık açısından hem de rahatlama bakımından oldukça tercih edilen bir aktivitedir. Pamukkale'nin hemen yakınında yer alan Karahayıt kaplıcaları ise, kırmızıya çalan renkli termal suları ve şifalı çamurları ile bilinir. Romatizma, cilt hastalıkları ve kas rahatsızlıklarına iyi geldiği düşünülen bu termal kaynaklar, hem konaklamalı sağlık turizmine hem de günübirlik ziyaretlere imkan tanır. Bölge otel ve konaklama imkanlarıyla bu yönüyle gelişmiştir. Doğal alanlardan bir diğeri Honaz Dağı Milli Parkı'dır. Denizli'nin en yüksek noktası olan bu dağ, 2571 metre yüksekliğindedir. Ormanlık alanları, endemik bitki türleri ve yaban hayatıyla doğa yürüyüşü, kampçılık ve dağcılık için oldukça elverişlidir. Aynı zamanda park, yılın büyük kısmında sakinliği ve serinliğiyle doğaseverlerin uğrak yeridir. Çivril ilçesinde yer alan Işıklı Gölü ise, sulak alan zenginliği bakımından önemlidir. Göçmen kuşların konaklama alanı olan göl, balıkçılık, kuş gözlemciliği ve fotoğrafçılık açısından ideal bir ortam sunar. Ayrıca göl çevresinde yetiştirilen elma ve meyve bahçeleriyle bölge tarım açısından da değerlidir. Ekonomik açıdan bakıldığında Denizli, Türkiye'nin sanayi bakımından en gelişmiş şehirlerinden biridir. Özellikle tekstil sektöründe havlu, bornoz, nevresim ve perde üretimiyle dünya çapında bir üne sahiptir.
Ev tekstili ürünleri, Avrupa ve Amerika başta olmak üzere birçok ülkeye ihraç edilir. Bunun yanında gıda işleme, makine üretimi, mermer işleme ve kablo üretimi gibi sanayi kolları da kent ekonomisinde önemli rol oynar. Organize sanayi bölgeleri ve ihracat altyapısı, şehri ekonomik açıdan güçlü kılmaktadır. Tarımda ise özellikle çivril elması, güney ve buldan üzümü gibi ürünler öne çıkar. Buğday, arpa, mısır gibi temel tarım ürünlerinin yanı sıra kekik üretimi de oldukça gelişmiştir. Denizli kekiği hem kurutulmuş olarak hem de yağ halinde yurtdışına ihraç edilir. Ayrıca aromatik bitkilerin üretimi ve işlenmesi üzerine kurulu tesisler şehrin tarıma dayalı sanayisini destekler. Hayvancılıkta küçükbaş hayvan yetiştiriciliği yaygındır. Yöre halkı keçi sütü ve süt ürünleri üretiminde faaliyet göstermektedir. Kültürel hayat bakımından Denizli, geleneksel dokusunu koruyan ve halk sanatlarını yaşatan bir şehirdir. Buldan ilçesi, el dokuması tekstilleriyle bilinir. Buldan bezi olarak anılan kumaşlar, yüzyıllardır tezgahlarda üretilir. Hem günlük giyimde hem de turistik hediyelik eşyalarda tercih edilen bu ürünler, el emeğiyle yapılır. Ayrıca Denizli Belediyesi Konservatuvarı halk müziği ve tiyatro alanında çalışmalar yürütmekte, çeşitli festivaller düzenlenmektedir. Denizli'nin en tanınmış sembollerinden biri Denizli horozudur. Siyah, parlak tüyleri ve uzun, melodik ötüşüyle tanınan bu horoz, Türkiye genelinde bilinir. Genetik olarak koruma altına alınmış olan bu tür, yerel yönetimler ve üniversiteler tarafından özenle yetiştirilmektedir. Denizli horozu sadece bir hayvan değil, kentin folklorik ve kültürel kimliğinin bir parçasıdır. Yemek kültürü açısından Denizli mutfağı, Ege ve İç Anadolu mutfağının izlerini taşır. Tandır kebabı, yavaş pişirilmiş kuzu etiyle yapılan lezzetli bir yemektir. Leğen böreği, ince hamurla hazırlanan ve sacda pişirilen geleneksel bir börek türüdür. Katmer, çiğ dolma, kabak çiçeği dolması, kuru fasulye, un helvası gibi yemekler de yöresel mutfakta yer alır. Kekik çayı ve kekik balı da hem sağlık ürünü olarak hem de lezzet olarak önemli bir yere sahiptir. Alışveriş açısından Denizli, hem doğal hem de el yapımı ürünlerle öne çıkar. Buldan dokumaları, horoz figürleri, el yapımı seramikler, kekik yağı, sabun ve kozmetik ürünler şehirde en çok tercih edilen hediyelikler arasında yer alır. Termal ürünler, sabunlar ve mermerden yapılan süs eşyaları da ilgi görür. Denizli'ye ulaşım açısından karayolu, demiryolu ve havayolu seçenekleri mevcuttur. İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlere kara ulaşımı oldukça gelişmiştir. Çardak Havalimanı, şehir merkezine yaklaşık 65 kilometre uzaklıktadır ve düzenli iç hat seferleri yapılmaktadır. Ayrıca demiryolu ile İzmir ve Eskişehir gibi şehirlere tren seferleri düzenlenir.